Cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlarınız olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren çok değerli dostlarımız. İskenderun istikametinden gelen Ali Güllü abimizin aracının şu anda yolda test bölümündeyiz. Ben kendisinden müsaade alarak arabaya ilk marşı yaklaşık 40 saat sonra yaptım. Zaten videoyu sizlerle paylaştım, durumu sizler de gördünüz. Daha sonra Ali abi geldi. Ali abi araca marş yaptı. Birlikte motoru dinledik. Ondan sonra arabada hangi parçalar değişti, neler oldu, nasıl yapıldı, oradaki malzemeleri arz ettim. Daha sonra etrafı toparlayıp yolda test aşamasına geçtik. Aşağı yukarı 20 dakikadır geziyoruz. Önce Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Yeşilköy mahallesinde bir gezinti yaptık köy içi. Ondan sonra İcadiye bölgesinde biraz şehir içi trafiğine çıktık. Ondan sonra İcadiye'de Deliçay Köprüsü diye tabir ettiğimiz bölgeden otoban kısmının E5'e bağlantı yolunda bir hız testi yaptık. Tabi köy içinde de hız yapabilecek bazı noktalar vardı. Orada denedik. En son otobanda arabayı şöyle güzel bir Ali abiyle hatırı sayılır kısa mesafede sıkıştırınca bir arıza ışığımız yandı. Hemen sizlere onu göstereyim. Önce arıza ışığı bölgesi çalışıyor arabada değerli dostlarım. Ne yazık ki EGR valfimiz arızaya düştü. Hatırlarsanız EGR valfinin pistonunun tamamen sağdan devam edeceğiz abi. Pistonunun tamamen itme ve çekme mukavemeti kalmamıştı. Yarım saat süren bir işçilikle bunu çalışır hale getirmiştim. Ama hiç tahmin etmedim böyle bir şey olacağını. Direkt bu EGR valfi bu şekilde ekranlara arızaya düşüyorsa değerli dostlarım, içindeki o elektromanyetiği, içindeki o film, devre, artık nasıl bir ekosistem varsa ondan kaynaklı bu arızaya düşüyor. Şu an bir sıkıntısını Ali abiye sormak istiyorum. Yaşadı mı? Sürüş halinde yaşıyor mu? Öncelikle hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk. Sağ ol, teşekkürler.
Rica ederim. Arabayı sürüyorsun 20 dakikadır.
Aynen.
Neler değişti? Ben de seninle beraber oturdum bu arabada koltuğa.
Arabada bildiğin değişime uğradı yani. <laughs> Nasıl denir ona?
Nasıl bir değişim mesela?
Yani arabada gazı verdim şu an bile yani gazı verdiğim zaman araba direkt tepkimeye geçiyor.
Neler vardı?
Diğer türlü yaptığım zaman, gerçi benzinde kullanamıyordum onu o şekil ama gazda kullandığım zaman bile bu tepkimeyi yapmıyordu.
Evet. Evet.
Otobanda gelirken de şeyi fark ettim. 100-110'ları orada gördük kısa mesafede.
Evet.
Tamir olmadan önce araba çok şekilde bağırıyordu. Rahat arabanın içinde o sesi duyuyordum yani ben. Şu an 100-110'larda o ses gitti.
Evet.
Yani gazı direkt tepkimeye veriyor. Araba gidiyor maşallah. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Başka da
Motorun genel olarak çevirdiği rolanti, motorun şu anki çalışırkenki çalışma desibel anlamında sesi düştü değil mi?
çalışma sesi falan düştü. Sesi falan bayağı düştü. Gayet maşallah diyelim. Saat gibi tıkır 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 çalışıyor.
Gaz yiyişi 1.6 105 beygirin hakkını verir mi?
<laughs> Hissediyor. Şu an mesela yani bunda bariz belli ya. Bu böyle değildi yani.
Evet.
Ben demek ki <laughs> bir de sıkıntılı araba almışım ilk başta.
Evet.
<laughs> Ona rağmen iyi gidiyor diyordum o arabaya ben de. Demek ki araba gitmiyormuş.
Hı hı.
Şu an daha iyi anladım.
Peki abi motor bölümünde yaptıklarımız sana gösterdiğimiz bölge yapılan işlemleri nasıl buldun?
Oralar çok temiz. Gayet gerçekten elinize sağlık.
Diline sağlık.
O tesisat olayı olsun falan gayet hani bir şeyi yaptığın zaman da üstünde yakışıklı durur ya.
Evet.
Arabanın motor ön düzen kısmında şöyle kaputu açtığın zaman ya burada bir işçilik var, ustalık var deniyor yani.
Evet.
Öbüründe çok salık duruyordu. Parçalar, kablolar falan biraz şeydi. Şu an her şey yerli yerinde duruyor. Gayet güzel.
Çalışmayı nasıl beğendin? Marş şeklini arabanın soğukta, sıcakta.
Aynen o da güzel. Aynen. Direkt gaza marşa çevirdiğim zaman hiç şeye basmadım mesela gazla vermedim. Çok şükür çalıştı o da. İnşallah güzel güzel bineriz. Dediğim gibi o EGR valfi sadece şey yaptı.
Şöyle göstereyim abi. Valla ben de seninle beraber.
Aynen.
Yani burada bir elektromanyetik bir sorun var. Bana güvenebilirsin.
Ama motorun gidişinde falan bir sıkıntısı yok. Bunun çok anladığım kadarıyla çok aciliyetlik bir durumu da yok.
Körlemek kafi. Yani bir kola şişesini ileriden gidebilirsin abi.
Hı hı.
Bir kola şişesi şuradan. Bir kola şişesini kesip o delikleri kapatıp şey yaparsak en azından arızaya düşürmeyecektir en azından. Orada bir sendeletme durumu olabilir. Çünkü motordaki sarf edilmiş gazın egzoza gitmeden EGR valfi onun tekrar motor bölümüne döndürerekten hem yakıtı tekrar yanmasına hem çevreye daha kirlenmemiş gazın çıkmasına vesile olan bir parça.
Hatta bir deneyelim.
Sadece 3. silindirin orada bulunuyor bize.
Nereden?
Direkt gidelim, evet. Hem zaten içeride tekrardan röportaj yapmayacağım. Yenge hanım da bekliyor. Sonra biz düşman kazanmayalım buradan o açıdan.
<laughs>
Fikirlerini almak istedim. Uzaktan gelmek isteyen, bizi tanımakla meşgul olan, bizi araştıran kişilere bu sefer sağdan dönebilirsin abi. Tavsiye eder misin? Sence yavaş abi, yavaş.
Buradan mı dönecektim?
Evet.
Biraz sert dönüş oldu.
Evet, yani ışıksız motorlar denk gelebiliyor bazen.
<laughs>
O da bizlerin korkulu rüyası oluyor. Böyle mutlu bir günde kaporta masrafıyla karşı karşıya kalmak istemezsin diye düşünüyorum.
Hı. Kesin inan bu arabayı ben aldığımda Tipo hiçbir fikrim yoktu. Herkes önerdiler MP modeli al, al diye.
Evet.
Aldım. 99 model araç sonuçta. Bir arızası çıkarsa yapılabilir mi diye düşündüm aslında alırken. Arıza da çıktı arabaya kullandığımda. Rastgele parçacıda tanıdım sizi.
<laughs> Evet.
Aynen. Hatta siz de beni tanıyorsunuz mu? Ben dedim yok çıkartamadım, acaba bir yerden futboldan falan mı tanıyorum diye düşündüm. <laughs> O düşündüm düşündüm, yok dedi böyle böyle. Hani hasta doktorun ayağına mı gitti dedim. Öyle mi oldu?
Şey,
<laughs> Öyle mi denir?
evet böyle bir atasözü mü var, deyim vardı.
Aynen öyle oldu. Ben hatta enjeksiyon aramak için geldim. Siz dediniz böyle böyle diye.
Evet.
Ben de Allah var şimdi insanın konuşmasından bir şeyden yani herkes herkese güvenemez ama siz o direkt o güveni bana verdiniz.
O samimiyet oluştu.
Hatta aynen direkt <laughs> aynen öyle.
Bir kahramanlığımız oldu.
Direkt zaten ben parçaları alalım, sipariş verelim dedim. İyi ki ne de almışız, etmişiz. En azından şu an İskenderun sanayisinde bildiğin kan alıyor. Nasıl kan alıyor? Maalesef en ufak adam bir conta diyor. Dünyanın parasını istiyor. Ya da yapıyor, baştan sağma yapıyor.
Evet.
Maalesef öyle bir şeyler var.
Buradan sağa dönebiliriz.
Yo, Allah razı olsun. Temiz çalışmışsınız gerçekten. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Uzaktan gelmek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Yani muhatabınız var. Soru sorduğunuzda cevap alıyorsunuz.
Buradan da sağa. Evet.
O en önemlisi olan o zaten. Mesela ben içeri geldim. Bütün parçalar kenarda durmuş. Dedim bu buradan çıktı, bu buradan çıktı, bu buradan çıktı. Yani kafanız rahat olsun. O yönden yana hiç sıkıntınız olmasın. Allah razı olsun diyelim.
Allah senden de razı olsun.
<laughs>
İnşallah ailenle, sevdiklerinle beraber ikinci araba olarak kullanmayı planladığım bu arabayı huzurla, mutlulukla kullanabilirsin sayın abim. Ben klişe olsun istemiyorum ama içeri girebilirsin abi. Son kontrollerini yapar. O şekilde şey yaparım. Hep klişe söz ama tanımakta onur duyduğum, gurur duyduğum insanlardan bir tanesisin. Keşke herkes sen ve senin karakterine, maneviyatına yakın karakterde olsa. O zaman daha çok, Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Daha fazla böyle insanlarla ilgilenesim geliyor. Kötü insanlar denk gelmiyor mu? İlla ki geliyor.
İlla geliyor.
Onlardan sonra soğuyorum tabii ki. Bunalıma giriyorum.
Bir ara Facebook'lara ara vermiştiniz canlı yayınlara.
Evet.
<laughs>
Evet. Yakışıklı bana kapıyı açar mısın?
Onu şu şekil. İşte bunda bir sorun vardı.
Heh. Ya onun bir piminde boşluk olabilir. Ha, çekme kolunda abi.
Evet. Hı hı.
Değerli dostlarım, Ali Güllü abime ve ailesine arabası şu küçük. Üzüldüm ama bu bende var. Malzemesi var, sıkıntı yok. Bu silinir tabii ki. Ali abi evimi yurdumu biliyor. Ne zaman acıkırsa, ne zaman yolu sıkışırsa, isterse keyfi gelebilir.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Başımın üstünde yeri var. Gerekeni yaparız. Durum bu. Kendisine hayırlı olsun. Sizleri de Allah'a emanet ediyoruz değerli dostlarım. Şuradan bu arızayı da silelim. Bir süre sonra düşecek.
Buradan silindi. Bakın ekrandan silindi değerli dostlarım. Buradan da silindi. Yani otobana girmeseydik abi. Bak şunu da söyleyeyim şey yapmadan önce.
Yani
Hayırlı olsun deyip elini sıksaydım. Otobana bağlansaydın arıza düşecekti. Belki de içim pislenecekti.
<laughs>
Ama şimdi bir 10 dakika daha fazladan test yapmamız bazı şeyleri de ortaya çıkarttı ve bunu sana teknik bir şekilde anlatabildim.
evet. Hı hı.
Yolun bahtın açık olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın değerli dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.